Herkese selam arkadaşlar, ben Adem. Bugün sizinle beraber OSM'in 23. bölümünü çekiyoruz ya da 24. Şimdi Fatih Karagümrük'e bakacağız. Arkadaşlar 14. haftada bakalım Karagümrük'te neler yaptık merak ediyorum ben de. İyi bir gidişatımız var. Çok değil sayılmaz ama göreceğiz. Şimdi olsun bir oyun da bakalım ne olacak. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi bir oyun açılsın gideceğiz. Evet arkadaşlar, Karagümrük Kayserispor'da yapma bakalım ne olacak. Hep birlikte göreceğiz 16. Evet, evet güzel. Korner, Scroll kontrol edilmeli. Şimdi topun başına gole gidiyor Scroll. Hadi bakalım. Atamadı. Çok kötü atamadı. Çok kötü. Kale Scroll oyuncusunu engelliyor. Tintis hakemi çağırdı. Sarı kart. Bakalım ne olacak daha. Titi servis bozmak. Scroll topu kurnazdan alıyor. Göğsünü yumuşattı ve voley vuruyor. Gol mü geliyor? Kesin gol. Hadi bu. Ah be Scroll, yine kaçırdım be. Kaleci çok iyi çıkardı. Arka kurtardı. Dakika 35. Scroll kaçırdı. Evet, Kayseri darmadağın ettik ilk yarı ve ilk yarı sonucu Kayseri 0 Karagümrük 0, ikinci yarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi maç başlıyor. Ne yapıyorsun Tatlik? Senin sakat doğru karar. Yardımcı hakemin bir kanı çok sert eleştirmek. Ne yapıyorsun Morki? Senin sarı kart doğru karar. İshak tarafından mükemmel pas, Ronaldo kaleciyle karşı karşıya. Çok kötü, çok kötü geliyorlar. Attılar 1-0. Kayseri 1, Karagümrük 0. Rami Daş muhteşem bir çöküyor. Daha yapamazdı. O sıra kart Mangeles. Tatli kaçırdı. Mor çok uzaklardan bir şut çekiyor. Topu da 90'a gidiyor. Çok kötü ya. Gol. Olmadı güzel. Mort her şeyi doğru yaptı ama top uzak dibinden dışarı çıkıyor. Feghouli sazeni aldı. Uzaklardan bir şut gelecek mi? Sofyane Feghouli. Feghouli top dışarıda. Yine kaçırdık Feghouli ile. Kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Feghouli üzülmüş olmalı. Sukurov sazeni aldı. Uzaklardan bir şut. Bunu atmamız gerekiyor artık ya. Atamadık. Çok kötü kaçırdık. Biz iyi oynayan taraf bizdik ama Kayserispor bir gol attı. O bizi üzdü. Mont arkadaşını ve topun başına uzaklaştırdı ve kaleye vuracak.
2-2 attılar be tüh. Mor çok güzel bir bu golü her zaman göremezsiniz. Kante çıkıyor partı kan neler gösterecek bizlere. Karmi top önünde buldu, şut yapıştırdı. Kötü bir yenilgi ya. Çok kötü. Karmi güzel deneme kaleci Art'ın kurtarışını yapıyor. Ahmet Uğur kaçırdı ve maçın sonucu Kayseri 2, Fatih Karagümrük 0. Kendinize bakın. Görüşürüz. Güzel videolar gelecek.